Selamlar, ben Arda. Bugün Minecraft'taki yeni korsan modunu deniyoruz. Modumuz oyuna birbirine eşsiz gemiler ekliyor. Çok güzel gemi mekanikleri ve gemi savaşları yapabilirsiniz. Fazla uzatmadan hadi videoya geçelim. Burada oyunumuza girdik. Hemen size şöyle kısaca yapımları göstereyim. Küçük gemi altı için bir tane odun, 5 tane tahtayı küçüğünden yapıyorsunuz. Bunu büyütmek için ortaya bunu koyup etrafına 5 tane odunu çevirip bir tane de demir blokla bunun bir büyüğünü yapıyorsunuz. Yelkeniniz için de 2 tane odun, 5 tane yine küçük yelken, 2 küçük yelkeni birleştirerek bir tane de büyük yelken yapıyorsunuz. Bakın modumuzun ilk gemisi olan raftımız böyle. Üstüne bakın şöyle yemeklerimiz, oturma yerimiz ve şurada küçük bir sandığımız var. Böyle sağ tık bastığımızda da başarımızı veriyor. Ve bunu WASD ile yönetiyoruz. Normal diğer gemilere kıyasla. Bakın böyle bıraktığımda böyle süzülüp gidebiliyoruz. Biraz daha W'ye basılı tutarsam daha da hızlanıyoruz. Böyle bayağı hızlanıp gidebiliyoruz bununla. Bakın yani modellemesi de şöyle direkt üstünde durup gösterebiliyorum. Bakın şöyle üstünde de yürüyebiliyorum yani kısacası. Bu normal Vanilla'nın eklediği gemi, bu da modun eklediği gemi. Ama sadece bir tık daha fazla odun verip bundan yapabiliyorsunuz. Ki zaten nasıl olduğunu gösterdim. Bir de ekstra olarak böyle sandıklı geminizde bakın alanı şu kadar oluyor. Ve bu geminin alanı ise bakın bu kadar oluyor. Yani aradaki farkı siz anlayın. Sonraki gemilerimiz bakın şöyle bunu koyduğumda böyle oluyor. Bundan bir tık daha büyük ve modellemesi de böyle. Bakın şöyle küçük odunlar böyle ayrı ayrı duruyor. Çok güzel detayları var böyle küçük küçük. Ama bunu kullandığınızda böyle first person'da böyle oluyor birinci şahısta yani. Böyle bir tık önünü görmüyorsunuz. Ama böyle gidebiliyorsunuz direkt üçüncü şahısta. Ki hani şuradaki raftımızdan daha hızlı gidiyoruz şu an. Ki bu böyleydi. Bir de bunun arkadaşlar alanı yok. Yani şu rafta olduğu gibi bunu ekstra depolama yapamıyorsunuz. Bir de bu geminin böyle yükseltilmiş hali var. Allah iki tane koydum yanlışlıkla. Şöyle yükseltilmiş hali var. Bakın modellemesi böyle. Bakın şöyle önümüze küçük top eklendi. Ve topların mermisini de şöyle yapıyoruz. Bunun topun yapımı da böyle. 4 tane pürüzsüz taş, 5 tane TNT'ye burada bir tane değil de 16 tane yapabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Yoksa böyle yani tek bir tanesinin çok pahalı olur. Ve buradaki gemileri yapmanız için de size G modunu kullanmanızı öneriyorum. Hani bunlar bayağı detaylı detaylı gösteriyor zaten. Üstüne tıkladığınız hangisini yapmak istediğinizde haberiniz olsun. Burada bir tane sandığımız var. Nerede şu diğer, bakın bunda yoktu. Buna böyle eğilip sağ tık yaptığımızda buradaki alanını görebiliyoruz. Diğer rafta göre küçük ama böyle iki sandıklık yer veriyor. Buna böyle bindiğimizde şöyle biraz döndürsek peki. Aynen bakın şöyle dönüyor. Bakın böyle uzağa vurabilir diyecektim. Bizim gemiye vurdum. Bakın şöyle bayağı uzağa atabiliyoruz. Ki bunu ayarlamanız gerekiyor. Ki bu küçük gemilerde bir tık daha zor oluyor. Bakın üstünden geçiyor mermiler. Yani o ayarlanmak için de böyle ileri gidip şöyle bir anda G basarsanız vuruyor diyecektim. Vuramam. Bakın geminin içinden <laughs> geçtik. Böyle bir tık bug'lı bu. Neyse bir büyük gemilere geçelim. Bir sonraki gemimiz Cutter. Bunu böyle koyduğumuzda bu bayağı modellemesi falan gayet güzel yapmışlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi.
Buna binelim. Bakın böyle biniyoruz. Ama bakın bu diğer oyuncuları bindirmek için. Ama bir de şuraya binme yeri var. Bakın böyle de kontrole bindik. Bir de ben size bunun alanını göstereyim. Bakın alanı bu kadar büyük oluyor. Tabi rafta şu an katladı. Ondan önce gemiyi zaten 2-3'e katladı. Öyle büyük bir alanı var. Yani bunu direkt eviniz taşırsınız bunda. Çok rahatlıkla. Onun dışında hızı falan da şöyle direkt göstereyim. Birinci şahısta böyle direkt önünüzde her şeyi görebiliyorsunuz ya. Çok güzel ayarlamışlar. Bakın böyle. Üçüncü şahısta da böyle duruyor. Bir de gemilerin şöyle güzel yanları var. Bakın şöyle altlarına birikmiş yosunu falan görebiliyorsunuz. Şöyle altlarında bakın böyle. Direkt bunun altında yosunlar birikmiş. Midyeler falan birikiyor ya gemilerin altında. Öyle olmuş. Bakın bizim normal rafta falan da yok bunlar. İkinci gemimiz olan bunun silahlandırılmış hali. Bakın böyle toplu moplu. Bu sefer bakın 3 tane topumuz var. Sonra bakın böyle bastığımda dur, nereye atıyor? Şöyle bastığım yere mi atıyor? Bakın böyle vurabiliyoruz. Bakın bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. 3, 4. Bakın böyle kırabiliyorum gemiyi. Ve böyle parçalanıyor. Böyle parçalandığında daha da vurabiliyorum. Dur lan çok hızlı bu. Bakın zaten şöyle sailor falan değişiyor. Bakın ya bunu böyle bırakabiliyorum. Zaten şöyle üstüne çok güzel böyle dumanlar falan çıkıyor. Böyle battığını göstermek için. Ya bunu böyle bırakabiliyorum dediğim gibi. Ya da burada görmüş olduğunuz İngiliz anahtarından yapmanız gerekiyor. Bakın böyle 3 tane demir. Bir tane şurada nasıl yapıldığını gösterdiğim küçük gemi altından. Bir tane nugget'a bundan yapabiliyorsunuz. Sonra bundan yaptınız ya. Buna gelip sağ tık bastığınızda dur. Bakın böyle tamir edebiliyorsunuz. Ya da böyle kırabiliyorsunuz. Bakın böyle kırıldı gitti mesela. Ve bakın o gemi patladı ya. Şöyle küçük eşyalar bırakıyor. Buna gelip sağ tık yaptığınızda bakın şöyle odunlar veriyor size. Yanlış bilmiyorsam size yün de veriyor. Ama onun dışında başka bir şey var mı bilmiyorum. Bakın şöyle gene göstereyim. Bakın bu full böyle gelip sağ tık yaptığımda, dur yanlış oldu. Şöyle yaptığımda gemi kırılıyor direkt. Ya da direkt tamir oluyor üstünde malzemeniz varsa. Ya da arkadaşlar daha demin gösterdiğim kırılmış şeklinde bırakırsan çok fazla böyle geminiz yere batıyor. Haberiniz olsun. Bundan sonra zaten tamir edilmiyor. Buna geldiğinde şöyle bunu sadece kırabiliyorsunuz diye biliyorum. Bakın şöyle. Aynen bakın. Yün de verdi yani. Bu kadar da bu. Hem bir sonraki gemimiz. Bu korsan hali bunun. Dur çıkabilir miyim efendim? Heh. Burada görmüş olduğunuz bunun korsan tipli hali. Bakın sadece şurada beyaz bayrakları yerine burada siyah bayrakları var. Yani bakın bunun alanı falan gibi büyük ihtimal aynıdır. Aynen öyle. Bakın burada görmüş olduğunuz gibi alan da aynı. Sürme hızı olarak böyle sürüyoruz. G'ye bastığımızda. Bakın arkadaşlar sol şey atmak için G'ye, sağ toptan atmak için de C'ye basmanız yetiyor. Bir de ortada şurada mortarınız var. Tam şu an görmüyorsunuz. Ha, bakın şurada bir tane mortarınız var. Onu kullanmak için de H'ye basmanız gerekiyor. Bakın böyle havaya atıyor.
Hatta şöyle denk getirirsem, hatta bakın patladı. Şöyle atsam. Orada güzüm gitmesi gerekiyor diyecektim. Herhalde patlatmadı. Mesela bakın şu gemiyi patlatmak kaç top alacak hemen onu söyleyeyim ben size. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın bu haline düştü. Bu haline de bunun vurarak böyle batırabiliyorsunuz. Bakın şöyle biraz daha vurursam. Bakın şu an batıyor. Görmüş olduğunuz gibi tüm lootları bunun dışarıya çıktı. Ve böyle yavaş yavaş batıyor aşağı doğru. Bunun detaylarını çok güzel yapmıştır. Onun dışında şu aşağı batarken buna böyle gelip, ya bunu zaten tamir edemiyorsunuz da bakın şöyle deneyeyim. Yani tamir olmuyor. Böyle gelip bunu sağ tık yapıyorsunuz. Tüm lootlarını da veriyor. Bakın şurada yün de ver dediğim gibi. Ondan sonra bunlara gelip böyle tek tek sağ tık basmanız gerekiyor ki bunlar oyununuzu kastırmasın. Ya da lootunuzu geri alın. Valla bunun %100 lootunu geri veriyor mu bilmiyorum da birazını geri veriyordur işte. Hani bunlar bu kadar da. En son gemimize geçelim. En son gemimiz bu. Buna böyle daha büyük alan lazım ki şundan falan da büyük bu. Bunu şuraya koyarsam <laughs> bakın görmüş olduğunuz gibi yanında ne kadar küçük kaldı bizim korsan gemisi. Bir de arkadaşlar bakın şurada bir sürü loot yerimiz. Tam aşağıda bir tane loot yerimiz ve yanlarda bir sürü küçük gemilerimiz var. Zaten anlarsınız bu artık tek yelkenle değil kömürle de çalışıyor. Şurada bakın zaten dumanı çıkıyor. Önde bir sürü yerimiz var. Bunun böyle zaten buna çok fazla oturma yeri var. Böyle ortaya bastığımızda böyle gidebiliyoruz. Diğerlerinden en hızlısı bu diyebiliyorum bu arada. Bir de şöyle bakarsanız anlarsınız zaten ne kadar büyük olduğunu. Onun dışında gemi zaten bayağı bir hızlı gidiyor. Şöyle S'ye basıp yavaşını yavaşlatmanız gerekiyor. Yanlış bilmiyorsam bu gemi daha yapım aşamasında, ben yanlış da biliyor olabilirim de. Her neyse. Yani bu geminin daha ben alanını bulamadım. Eğer varsa yorumlara yazarsınız zaten, düzeltirsiniz beni. Şu an daha yapım aşamasında zaten bu gemi diyebiliyorum. Her neyse. Bir video daha bu kadar diyelim. Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bir daha abone olsun. Çok sevinirim. Hadi seviyorum. Bay bay.